Bugün hepimizin her gün güvendiği o görünmez sistemlerin derinliklerine dalıyoruz. Bu sırların, güvenliğin ve bu ikisi arasındaki tehlikeli dansın hikayesi. Şöyle bir düşünün, hayatımızı sessiz sedasız yöneten o görünmez ağlar ne kadar güvende. Hani elektrikler gittiğinde, internet tamamen çöktüğünde bile çalışmaya devam etmesi gereken o kritik sistemlerden bahsediyorum. İşte bugünkü anlatı tam da bu sorunun kalbine iniyor. Bu gizli ağın bir adı var: TETRA. Kendisi modern toplumun adeta görünmez sinir sistemi olmak için tasarlanmış, özel ve sözde çok güvenli bir telsiz standardı. Kimler mi kullanıyor? Polis teşkilatları, askeri operasyonlar, ülkenin elektrik şebekeleri, demiryolları, acil servisler, hatta su barajları, yani medeniyetin en kritik damarları güvenli iletişim için tamamen Tetra'ya bağımlı. Çünkü onlar en kötü senaryoda, yani internetin olmadığı bir felaket anında bile birbirleriyle konuşabilmek zorunda. Ve işte tam bu noktada her şey değişiyor. Üç araştırmacı, kasıtlı olarak halktan bir sır gibi saklanan bir sistemi kırmaya karar veriyor. Bu, adeta bir dijital arkeoloji yolculuğunun başlangıcıydı. Karşılarındaki zorluk ise devasaydı. Tetra'nın şifreleme algoritmaları bir sırdı. Üreticiler bu teknolojiyi kullanabilmek için çok sıkı gizlilik sözleşmeleri imzalamak zorundaydı. Yani dışarıdan birinin bu sisteme bakması, güvenlik açıklarını araması neredeyse imkansızdı. Ve bu durum bizi temel bir felsefi ayrıma getiriyor. Bir yanda binlerce uzmanın incelemesine açık, şeffaf güvenlik anlayışı var. Hatalar bulunur, hızla düzeltilir. Diğer yanda ise Tetra'nın benimsediği belirsizlik yoluyla güvenlik felsefesi. Yani diyorlar ki eğer kimse sistemin nasıl çalıştığını bilmezse kimse onu kıramaz. Ama ya bu varsayım en başından yanlışsa? İşte şimdi araştırmacıların bulduğu ilk ve belki de en temel zafiyete geliyoruz. Bu, istisnasız her bir TETRA uygulamasını etkileyen kritik bir hataydı. Bunu anlamak için kısaca akış şifrelemesi denen bir şeye bakmamız lazım. Aslında mantığı çok basit. Elinizde gizli bir anahtar var ve bu anahtar mesajınızı şifrelemek için kullanılacak sonsuz gibi görünen rastgele bir kod dizisi üretiyor. Süreç aslında çok zekice işliyor. Düşünün, bir yanda orijinal mesajınız var, diğer yanda da o gizli anahtardan üretilen kod dizisi. İkisini birleştirdiğinizde bu kod dizisi mesajınızdaki bazı bitleri tersine çeviriyor ve ortaya tamamen anlamsız, şifreli bir metin çıkıyor. İşin sihri de burada. Aynı işlemi tersten yapınca, yani şifreli metinle anahtar akışını tekrar birleştirince hop, orijinal mesajınıza geri dönüyorsunuz.
Ama bu tür bir şifrelemenin tek bir ama çok önemli, adeta kutsal bir kuralı var. O anahtar akışını asla ama asla tekrar kullanamazsınız. Çünkü eğer kullanırsanız bütün o sihirli yapı anında çöker. Peki araştırmacılar ne buldu dersiniz? Tam olarak bu kuralın çiğnendiğini. Bir saldırgan sistemi kandırarak zamanı geri almasını ve geçmişte kullanılmış bir anahtar akışını yeniden kullanmasını sağlayabiliyordu. Bu olduğunda şifreleme tamamen çöküyordu. Saldırganlar sadece mesajları okumakla kalmıyor, aynı zamanda sisteme kendi sahte mesajlarını bile gönderebiliyordu. Mesela baraj kapaklarını aç gibi bir mesaj. Düşüncesi bile korkunç. Ama durun, dahası var. Gelelim ikinci büyük zafiyete. Bu, algoritmanın sadece belirli bir versiyonuna özgüydü ve çok daha rahatsız edici soruları beraberinde getiriyordu. Tetra'nın farklı ülkelere satılan farklı şifreleme versiyonları vardı. Yani bir nevi jeopolitik bir ayrım söz konusuydu. T E A iki ve T E A üç gibi algoritmalar Avrupa ve dostları içinken T E bir ise dost olmayan olarak görülen ülkelere satılıyordu. Bu ayrım doksanlı yılların ihracat yasalarından kalmaydı. Kağıt üzerinde en zayıf olan bu T A bir algoritması bile seksen bitlik bir anahtar kullanıyordu. Hani düzgün uygulandığında fena bir güvenlik seviyesi sayılmaz. Ama hikayenin tamamı bu değildi. Gerçekte kullanılan bit sayısı sadece otuz iki idi. Peki bu ne anlama geliyor? Şu anlama geliyor. seksen bitlik o anahtarın sadece otuz iki biti gerçekten işe yarıyordu. Bu, şifrelemenin aslında temelden kırık olduğu anlamına geliyordu. Yani bugünün teknolojisiyle basit bir dizüstü bilgisayarla bile dakikalar içinde çözülebilirdi. Bütün o güvenlik aslında kocaman bir yanılsamaydı. Tüm bu teknik detaylardan sonra şimdi gelelim asıl büyük resme. Yani bu olayın bize güvenlik ve gizlilik hakkında ne anlattığını. Aslında bütün hikaye araştırmacıların şu cümlesinde özetleniyor. Eğer bu protokol en başından şeffaf olsaydı, böylesine temel bir hatayı herhangi bir kriptografi öğrencisi bile anında fark eder ve düzeltilirdi. Bu olay bize gerçekten acı birkaç ders veriyor. Birincisi, ne kadar uğraşırsanız uğraşın, gizli protokoller asla gerçekten gizli kalmaz. Eninde sonunda birileri o kara kutuyu açar. İkincisi, denetim eksikliği yüzünden tehlikeli zafiyetler on yıllarca kimsenin haberi olmadan varlığını sürdürebilir. Ve belki de en korkutucusu, bu açıkları bizden önce kimlerin bulduğunu ve kötüye kullanıp kullanmadığını asla ama asla bilemeyeceğiz. Yani gizlilik, önlemesi gereken riskleri bizzat kendisi yaratmıştı. Peki bu kadar bariz bir zayıflık bir hata mıydı? Yoksa belki de bazı devletlerin bu teknolojiyi sattıkları ülkelerin iletişimini rahatça dinleyebilmesi için kasıtlı olarak oraya yerleştirilmiş bir arka kapı mıydı? Gizlilik perdesi o kadar kalın ki bu sorunun cevabını muhtemelen asla öğrenemeyeceğiz.
Ve bu da bizi son ve en önemli soruya getiriyor. Bizi koruması gereken sistemler söz konusu olduğunda asıl korkmamız gereken kim? Dışarıdaki bilinen düşmanlarımız mı, yoksa şeffaflıktan kaçarken yarattığımız kendi sırlarımız ve kör noktalarımız mı? Bu sorunun cevabı sanırım hepimize kalmış.